Arkadaşlar bu videodaki yorumları beğeniyorsanız kanala abone olur musunuz? Teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba. Bugün 15 Haziran Pazartesi Tampa Bay Downs yarışlarında Amerika Hipodromu'nda 6 koşuluk bir programla karşınızdayım. Altılı Ganyan ilk ayağı 1000 metre çim pistte 2 yaşlara mahsus bir maiden koşu. Burada ilk öne çıkan isim 4 numaralı Parker, Dr. Parker, Jose Garcia ile start alacak olan bir isim. Kariyerinde iki kez start almış. Son startında ikinci olmuş. 1000 metre kum pistte bu hipodromda. Aynı koşuda üçüncü olan 2 numaralı Hal Rich Legacy var. Wilmer Garcia ile start alacak. Aynı koşuda üçüncü olan bir isim. Bu ikisinin ikinci ve üçüncü olduğu koşuları izleyeceğiz biraz sonra. Burada daha sonra kariyerinde ilk kez start alacak olan 5 numaralı Silver Sun var. Pablo Morales ile start alıyor. Daha sonra 6 numaralı Handsome Ford geliyor. Kevin Mendez'le kariyerinde bir kez start almış ve onda da 5. olmuş bir isim. Burada son yer vermek istediğim tay 7 numaralı Cake and Eat It Too. Ronald Allen Jr. ile start alacak olan bir isim. Yer vermenizde fayda var diye düşünüyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Dr. Parker'ın ikinci, Hall Rich Legacy'nin de üçüncü olduğu koşu izleyelim.
And here come the babies. And they're off. Fury Cap is away sharply. Up on the outside, there's the favorite, Dr. Parker, away in good order. Little Green Machine from between horses far back in the early going.
Dr.
Financial Game.
Parker 29 Mayıs'ta bu hipodromda 1000 metre çim pistte 2 yaşlara mahsus
Around the far turn they go. Fury Cap and Jose Ferreira have the lead. Dr. Parker on the outside, racing along second. Little Green Machine is right there third, 3 lengths farther back.
maiden koşuda start alıyor. Dr.
Hail Rich Legacy is now fourth.
Parker şu an en öndeki dış kulvardaki isim.
Then it's 5 lengths farther back. Financial Gain is now on the move fifth with a quarter of a mile to run.
9 numaralı mavi kep sarı siyah formalı jokey ile start alan safkan.
Dr. Parker, the favorite on the outside. Fury Cap is coming back gamely.
Hal Rich Legacy de bu koşuda 3. oluyor arkadaşlar.
These two sprint clear by 5.
1 numaralı şu an 3.
Hail Rich Legacy up on the outside now, racing along third.
olan kırmızı kep mavi formalı jokey ile start alan safkan.
Little Green Machine is fourth as they turn for home. Fury Cap and Ferreira regain the lead. On the outside, the favorite, Dr.
1000 metre çim pistteki koşuyu kazanan safkanın derecesi 58-32 normal pistte.
Parker, continues to run at the leader. 4 lengths farther back to Hail Rich Legacy, but this 2-year-old came well prepared.
Dr. Parker ikinci, Hal Rich Legacy de üçüncü oluyor.
And his name is Fury Cap, absolutely demolishing the field by 6 or 7.
Dr. Parker was second. Hale Rich Legacy was third.
Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. 1100 metre kum pistte 4 ve yukarı yaş dişilere mahsus bir şartlı satış koşusu. İlk öne çıkan isim Wilmer Garcia ile start alacak olan 1 numaralı Starship Reina ile ekürü olan 6 numaralı Princess Livia öne çıkıyor Ronald Allen Jr.'la. Kariyerindeki son 6 startında ilk 3'te yer alan isim, ikisini kazanmış, ikisinde 3. olmuş, ikisinde de ikinci olmuş bir isim. Bunun 18 Mart'taki kazandığı koşusunu izleyeceğiz biraz sonra. 1.04.02 ile 1100 metre kum pistte bu hipodromda. Ekürler Starship Reina ve Princess Livia'yı söyledik. 27 Mayıs ve 3 Haziran'da bu hipodromda 1100 metre kum pistteki son iki startını kazanan Soldon Salsa var. İkinci öncelik verdiğim isim ekürlerden sonra bu hipodromda 27 Mayıs ve 3 Haziran'daki 1100 metre kum pistteki son iki startını 3 boy ve 2 boy farkla kazanan bir isim Soldon Salsa. Son olarak da burada yer vermek istediğim isim It's Her Lucky Day, Scotch Spite'la start alacak olan bir isim. Kuponlarınızda yer almasının gerektiğini düşündüğüm diğer bir isim. Şimdi Prenses Livia'nın bir önceki koşusunu izleyelim. 9 boy, 9 boydan fazla bir farkla kazandığı 3 ve yukarı yaş dişilere mahsus 1100 metrede start aldı ve 1.04.02 derecesiyle kazandığı koşuyu izleyelim.
And it's pick four time in Tampa on the line. And they're off. The favorite, Princess Livia, is away sharply on the outside is Ms.
Prenses Livia bu koşuda 1 numaralı kırmızı kep beyaz formalı jokeyle start alan safkan şu an önde gidiyor.
Genuine. Lola Nita comes away third. And the last horse away is Swindle.
Zaten koşunun favorisiydi.
Up the backstretch. Princess Livia coming off the long layoff has the lead now by a length and a half.
1100 metre kum pistte 3 ve yukarı yaş dişilere mahsus bir satış koşusunda start alıyor.
Ms. Genuine on the outside second, 3 parts of a length. Lola Nita is there along the rail third.
Koşuyu 1.04.02 derecesiyle kazanacak arkadaşlar.
Length and a half farther back.
Normal zeminde 1100 metre kum pistte.
Kiss Me One More Time is fourth. And Swindle is the trailer. 3 furlongs from home, and Princess Livia and Ronnie Allen Jr., they're calling the shots up front and trying to go start to finish. Kiss Me One More Time runs at the leader from the outside now to be second. A length and a half farther back to Miss Genuine now third as they turn for home. 3/16 of a mile to run. Princess Livia, she's all alone on the front end. Has it now by 5. Lola Nita along the rail is second. Up on the outside, Ms. Genuine is third. Princess Livia in a glorified workout. Well, Well prepared after the long layoff, reporting home 7 or 8.
Princess Livia koşuyu kazanıyor. Ekürisi Starship Reina ile start alacak olan. Buradaki ikinci videomuzda 2 numaralı Soldon Salsa'nın kazandığı 3 Haziran'daki 1100 metre kum pistteki 1.04.78'lik dereceyle kazandığı koşusunu izleyeceğiz.
And they're off. Sold on Salsa, the heavy favorite, away sharply and already has two on the field.
Soldon Salsa 3 Haziran'da 1100 metre kum pistte 3 ve yukarı yaşlı dişilere mahsus bir satış koşusunda start alıyor.
Risen Change comes away in good order up on the outside. Is it Don I Bless in the last horse away, West Horizon.
3 numaralı sarı kırmızı formalı jokey ile start alan safkan şu an önde izlediğimiz isim.
To the far turn they go. Sold on Salsa sprints clear to command the race by 3. Tail of VK is on the chase second. Mardi Gras Girl up on the outside third.
Soldon Salsa da bu koşuyu 1100 metre kum pistteki koşuyu 1.04.78 derecesiyle kazanacak.
Risen Change toward the rail now, racing along fourth. Then it's 4 lengths farther back. Casey didn't know it. Fifth, West Horizon toward the rail. Sixth, the Don I Bless is there seventh, and White Hill Girl is the trailer midway in the turn. Sold on Salsa in search of 2 wins in a row. She's the target and has the lead by 4.
Favori olduğu koşu arkadaşlar.
Risen Change takes up the chase toward the rail second. Tail of VK on the outside third. Case you didn't know it is now putting in a run fourth as they turn for home. Sold on Salsa is still the leader.
Diğer bütün safkanlar teşvik görüyor.
Risen Change is along the rail.
Soldon Salsa'da bir şey yok.
Case you didn't know it, ducks to the inside and runs at the leader inside the final furlong.
Çok rahat bir şekilde koşuyu kazanıyor. 2 boy farkla.
It's Sold on Salsa. Case you didn't know it, continues to grind away along the rail, but Sold on Salsa broke like a rocket and will make every pole a winning one.
Geldik günün <clears throat> 3. ayağına. 3. ayak 1600 metre çim pistte 4 ve yukarı yaşlı dişilere mahsus bir satış koşusu. Biraz karışık bir koşuda çok fazla safkana yer vermeniz gerektiğini düşünüyorum burada. İlk olarak öne çıkan isim It's a Gimmy's Girl, Wilmer Garcia ile start alacak olan bir isim. 1600 metre, düzeltiyorum, 16.000 dolarlık bir satış koşusunu kazanmış. Sondan bu sene 21 Mart'ta start aldı. Daha sonra 10 numaralı Retro Street geliyor. Scott Spade ile start alacak olan bir isim. Bir sonra yer vermek istediğim Kısrak 5 numaralı It's Got To Be My Way, Harry Hernandez'le start alacak olan bir isim. 22 Nisan'da bu hipodromda 1700 metre kum pistteki startını 6 boydan fazla bir farkla kazanan safkan. Birazdan bunun koşusunu izleyeceğiz. 1.46.15 derecesiyle 1700 metre kum pistte. It's Got To Be My Way'den sonra 3 numaralı Irish Inspired geliyor. Jose Garcia ile start alacak olan bir isim. 30 Mayıs'ta bu hipodromda 1600 metre çim pistte son startında ikinci olmuş bir isim.
Bir sonra yer vermek istediğim kısrak 6 numaralı Patient Digna. Bu da bir önceki startını 22 Nisan'da bu hipodromda 1600 metre çim pistteki bir önceki startında benzer bir koşuyu kazanmış bir isim. 2 boyla Patient Digna. Bir numaralı Colonel's Daughter var. Son olarak yer vermek istediğim kısrak. Jacinto Herrera ile start alıyor. Koşudan çıkan at olursa start alma şansı bulacak olan Little Coat var. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse bu ismi de kuponlarınıza yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi It's Gotta Be My Way, Harry Hernandez'in bir önceki kazandığı koşuyu izleyelim.
And they're off. Unabridged breaks for the lead.
It's Got To Be My Way 22 Nisan'da 1700 metre kum pistte 3 ve yukarı yaşlı dişilere mahsus bir satış koşusunda start alıyor.
My Masterpiece breaks for the lead. It's Got to Be My Way. Up between horses, and there goes the favorite, Pioneer of New York. Charging the challenge, Betty B will be caught a bit wide around the turn.
5 numaralı yeşil kep kırmızı siyah formalı jokey ile start alan safkan.
And far back in the early going is the slow starting Unabridged. Around the clubhouse turn they go. My Masterpiece along the rail has the lead. Pioneer of New York. She's into the bit and moves up to join the leader. Then it's 2.5 lengths farther back to Betty B in the three path. Now racing along third, up on the outside. Let's Go Baby, and down along the inner rail is Congrella.
It's Got To Be My Way 22 Nisan'da start aldı. Bu bir önceki koşusunu
A length and a half farther back to Unabridged as they settle for their journey up the backstretch, and they're 6 lengths from front to back.
kazanacak arkadaşlar. 6 boydan fazla bir farkla. Koşu 1700 metre kum.
Pioneer of New York. And now Gallardo lets out a notch, and she responds and has the lead a half a length.
It's Got To Be My Way'in koşuyu kazanma derecesi 1.46.15 1700 metre kum pistte.
My Masterpiece toward the rail second. Betty B continues to be a close-up third. Meanwhile, Let's Go Baby is going for a run. Four deep on the outside, racing along fourth. A length and a half farther back, It's Got to Be My Way fifth, Unabridged is sixth, and the trailer is Congrella.
Arkadaşlar lütfen koşuları beğeniyorsanız, yorumları beğeniyorsanız kanala abone olun.
They swing around the far turn. Pioneer of New York still has the lead, and she's doing it on her own. My Masterpiece racing second. Betty B under an all-out ride from between horses third.
760 civarı bir abone sayısını yakaladık. Bunu 1000'e çıkarmamız lazım.
Let's Go Baby is up on the outside.
Eğer aboneyseniz de en azından bir arkadaşınızı da abone olmaya ikna ederseniz sevinirim.
She's just hanging around fourth. It's Got to Be My Way. Suarez finds a seam along the rail, and she might be a threat as they turn for home. 3/16 of a mile to run. Here comes It's Got to Be My Way with the ground-saving trip every jump of the way, and she strikes to the lead.
It's Got To Be My Way 5 numaralı içerideki isim, öndeki isim.
Pioneer of New York, the odds-on favorite, the whip is out and not responding.
Koşuyu 1700 metre kum pistteki bu koşuyu 1.46.15 derecesiyle kazanıyor.
Inside the final furlong, it's It's Got to Be My Way. And Angel Suarez in front and going away. Pioneer of New York salvages second. Betty B up for third. And
3 numaralı Irish Inspire'ın son startı ikinci olduğu bir boydan az farkla, bunu izleyelim.
And they're off.
Irish Inspired 30 Mayıs'ta arkadaşlar 1600 metre çim pistte start alıyor.
I Got a White Face. Breaks alertly, taken in hand from the far outside, Buena now moves up, and there goes long shot Clem Jim.
4 ve yukarı yaş dişilere mahsus bir satış koşusu. 4 numaralı sarı kep siyah beyaz formalı jokey ile start alan safkan.
Quickly moving up and going to the lead, alluring Approval comes away with a top flight, and far back in the early going is Valerie First. Already a strung out field to the clubhouse turn they go. Clem Jim now moves up and has the lead. Down along the inner rail, Alluring Approval is there, racing along second. Up on the outside, Kiwana is third. 2 lengths farther back, I Got a White Face now settles into stride, now to be fourth. From the outside, Little Who's Who. In the three path racing along fifth, Cocktail Spirit toward the rail, now racing along sixth.
Irish Inspired 30 Mayıs'ta 1600 metre çim pistte start alıyor. Bu koşuda 4 ve yukarı yaş dişilere mahsus bir satış koşusu.
Then it's 2 lengths farther back to Irish Inspired.
4 numaralı sarı kep siyah beyaz formalı jokey ile start alan safkan şu an koşuyu ortalarda takip ediyor.
A length and a half farther back to Little Code, and far back is Valerie First. They leave the half mile marker. Clem Jim continues to show the way. Alluring Approval is there second. Kiwana up on the outside third.
Daha doğrusu gerilerde takip ediyor. Koşu 1600 metre çim pist.
I Got a White Face continues to travel along fourth. Up on the outside, Little Who's Who. And Delgado now sets her down for the drive fifth. They approach the quarter mile pole. Alluring Approval is now going to the lead from the outside. Kiwana now moves up to be second. Up on the outside, I Got a White Face, and now Kinona sets her down for the drive third.
Son düzlüğe gelindi.
A length and a half farther back, Little Code swings wide for the drive. It's still wide open. Alluring Approval. Kiwana runs at the leader second. I Got a White Face is surging down the center of the racetrack. Inside the final furlong, here comes I Got a White Face on the outside.
4 numaralı şu kır safkan gördüğünüz koşuda ikinci olacak.
Alluring Approval is still there. Irish Inspired is playing on late, but it's I Got a White Face to score 3 parts of a length.
Bir boydan az bir farkla. Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.36.76 1600 metre çim sert zeminde. Geldik günün dördüncü ayağına. Dördüncü ayak 1200 metre kum pistte 3 yukarı yaşlı dişilere mahsus bir maiden satış koşusu. Bu koşuda arkadaşlar iki tane isim öne çıkıyor. 7 ve 8 numaralı isimler Dreams of Charlie ve Sylvia Nina. Bu iki isim bu gruba yeterli diye düşünüyorum. Geldik günün 5. ayağına. 5. ayak 1600 metre çim pistte 3 ve yukarı yaşlılara mahsus bir koşu, satış koşusu. Kariyerinde 3 yarış kazanamamış safkanların start alacağı bir koşu. Buradaki öne çıkan isimlerde 6 numaralı, ilk yer vermek istediğim isim 6 numaralı Cause for Pardon, Scott Speed'le start alacak olan bir isim. Stakes koşuda 5.liği var. Şurada izlediğiniz Cause for Pardon koşuda öne çıkıyor. Jose Ferrer'le start alacak olan Juan Pablo diğer yer vermek istediğim bir isim. Bu da bu seneki startlarında tabelada birini kazanmış, son 6 startının birinde ikinci, birinde dördüncü olmuş bir isim.
3 numaralı Geography geliyor sıralamada. Kariyerindeki 4 startının ikisini kazanmış bir isim. Uzun mesafe çim pistte Geography, Gigant Causeway yavrusu. 3 numaralı Geography'nin 27 Mart'taki bir önceki startını izleyeceğiz. Biraz sonra kazandığı startı izleyeceğiz. Koşu izleyeceğiz. 1.43.58'lik derecesiyle kazanıyor. 1700 metre çim pistte bu hipodromda 27 Mart'ta. Daha sonra 10 numaralı Speaker It var. Jose Garcia ile start alacak olan bir isim. O da son startında benzer bir koşu, 16.000 dolarlık bir satış koşusunu 3 Haziran'da bu hipodromda 1600 metre çim pistte kazanmış bir isim. Bunun da koşusunu izleyeceğiz biraz sonra. Burada son olarak da 4 numaralı Fade Away'e yer vermek istiyorum. Ronald Allen Jr. ile start alacak olan bir isim. Şimdi 3 numaralı Geography'nin kazandığı bir önceki koşuyu izleyelim.
And they're off.
3 numaralı Geography 27 Mart'ta Tampa Bay Downs hipodromunda, bu hipodromda 1700 metre çim pistte start alıyor.
Dopa Lavaro is away and early, and there's the favorite Geography immediately taken in hand.
3 ve yukarı yaşlara mahsus bir satış koşusunda.
And from the far outside, Ed's Dog crosses over quickly to the two path, and now Ed's Dog is going on with it and has the lead.
5 numaralı yeşil formalı jokey ile start alan safkan şu an 3.
The last horse away is I Ain't Tellin' under the wire for the first time.
sanırım. Evet.
Ed's Dog drops over to the rail and has the lead by 2.5. The favorite Geography settling down on the outside and now stalking second. Back to the inside, Dopa Lavaro is now taken in hand to be third. Up on the outside, Mr. Maurice travels along now fourth, a length and a half clear of G. Friday toward the rail now racing fifth. Up on the outside, Maybe Yes, Maybe No is now racing along sixth. And it's 3 lengths farther back to Snow Lion along the rail. I Ain't Tellin' is there from between horses as they settle for their journey up the backstretch. At 11 to 1, Ed's Dog takes them along on the lead by 2. Geography, the favorite, is still in hand and stalking second. A length and a half clear of Dopa Lavaro now third.
Arkadaşlar bu yorumları yaptığım
Mr. Maurice is now on the prowl to the outside fourth.
resmi yarış programını Türkiye Jokey Kulübü'nün web sitesinde bulabilirsiniz.
G. Friday is covered up toward the rail fifth, and G.
Bununla ilgili de bir çalışma yapıyorum.
Friday right there in the mix six as they swing around the far turn.
Şöyle ki işte bu koşularda
It's Ed's Dog trying to take him start to finish, and now Geography, Centeno knuckles on him, and he's going after the leader second.
nelere dikkat edeceğiz. Daha doğrusu bu bilgileri aktarıyor olduğum bültendeki bilgilerin ne anlama geldiğini izah edeceğim.
Then it's a length and a half farther back from the outside, Chief of Joy putting in a run third. Dopa Lavaro is there toward the rail, and he'll need racing room fourth.
Geniş, uzun bir video hazırlıyorum bununla da ilgili.
But meanwhile up front, Ed's Dog is still the target from the outside. Geography runs up the leader second.
Tabii bülten İngilizce ama aslında çok basit yani doneleri bulduktan sonra.
Dopa Lavaro now ducks to the inside for his final surge. Chief of Joy down the center of the racetrack. It's Geography on the outside.
Koşuya gelecek olursak 5 numaralı Geography koşuyu kazanıyor 1.43.58 derecesiyle 1700 metre çim pistte.
Geography under a strong ride by Centeno to take it on the wire by a length and a half. Dopa Lavaro with a perfect trip second, close for third. I ain't
Burada izleyeceğimiz diğer bir koşu 10 numaralı Speaker It'in 3 Haziran'da bu hipodromda 1600 metre çim pistte 1.37.27 derecesiyle kazandığı son koşusunu izleyelim.
And they're off. Along the rail, Agrippino is away sharply and mixing up for the early lead.
Speaker It 3 Haziran'da 1600 metre start alıyor.
Teddy's Honor now comes away in good order. There goes Baby Brother now charging the challenge.
13 numaralı beyaz formalı jokey ile start alan safkan.
From the far outside, Speakerette gets over to the three path, comes away fourth, and the last horse away is Soul Kitten. As expected, to the clubhouse turn, Agrippino moves up and now has the lead. Baby Brother ranked to handle on the outside, now draws alongside second, then it's a break of three.
Dördüncülükteki isim arkadaşlar.
Teddy's Honor settles into stride third. Another 3 lengths farther back to Speakerette fourth, then another 3 lengths back. Stunning Baby is fifth, and it's a break of five.
Speaker It 3 Haziran'da bu hipodromda 1600 metre çim pistte 3 yukarı yaşlara mahsus bir satış koşusunda start alıyor.
Dopo Lavaro racing along sixth. Up on the outside is the favorite, King of Leinster.
Koşuyu 1.37.27 derecesiyle kazanacak sert pistte 1600 metre çim pistte.
Morales has him with clear racing room on the outside. Just to his inside is Overpraise, and then it's 5 lengths farther back to Soul Kitten. Far, far back and well beaten is I Ain't Telling, and it's a very strong outfield. 25 lengths from front to back. To the far turn they go. Agrippino from the outside. Baby Brother now moves to challenge. Then it's 3 lengths farther back. Long shot Teddy's Honor now moves up a closer third. Speakerette is now underway and gaining ground fourth. 2.5 lengths farther back, Dopo Lavaro is now fifth on the outside. King of Leinster is set down for the drive sixth. As they turn for home, 3/16 of a mile to run. Here comes Speakerette. Now charging the challenge along the rail. Agrippino is trying to battle back, and now they fan four across the track and from between horses, Dopo Lavaro. Meanwhile, Stunning Baby clear out on the outside. It's a charge to the wire. Here comes Stunning Baby on the far outside, and Speakerette re-engages.
13 numaralı Speaker It koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor.
Speakerette will take it. 3 parts of a length, Stunning Baby. Close for third, looks like
1.37.27 derecesiyle 1600 metre çim pistte. Geldik günün son ayağına. Son ayak 1200 metre kum pistte 3 yukarı dişilere mahsus bir satış koşusu. Bu koşuda 4 numaralı Romantic Gizmo var arkadaşlar. Öne çıkan isim son startında 30 Mayıs'ta Gulfstreampark Hipodromu'nda 1600 metre kum pistte ikinci olan bir isim. Romantic Gizmo, Wilmer Garcia ile start alacak olan. Daha sonra 2 numaralı One Slick Fact geliyor. Huber Vilma Gomez'le start alacak olan bir isim. Bir üst grup koşularda dördüncülükleri ve ikincilikleri olan bir isim One Slick Fact. Daha sonra üçüncü olarak günün son ayağında Monja geliyor. 22 Mayıs'ta bu hipodromda 1400 metre kum pistteki son startında benzer bir koşuda ikinci olan bir isim Monja. Son olarak da günün 7. 6. ayağında 7 numaralı Suzy XZU'ya şans vermek istiyorum. 4 numaralı Romantic Gizmo'nun ikinci olduğu koşuyu izleyeceğiz.
Race 6, take 3. And they're off.
Bir tane jokey düştü.
Fiamma Mama broke to the outside, and Trejos wasn't ready for it.
At biraz sola kaçtı.
He was unseated. He's all right. And Fiamma Mama's going to run toward the lead here with Samoa up on the outside.
Romantik Gizmo 30 Mayıs'ta
Union Lane is inconvenienced at the moment, trying to get off the heels of this loose horse.
1600 metre kum pistte 3 ve yukarı yaş dişilere mahsus bir satış koşusunda start alıyor.
Back to fourth goes Mia's Bobtail.
Gulfstreampark Hipodromu'nda.
Then it's For Kicks, 5 ahead of I'm That Bird, and the trailer is Coffee Futures.
Romantik Gizmo 5 numaralı mor formalı jokey ile start alan safkan şu an dışarıdaki üçüncülükteki isim.
They complete the opening quarter. Samoa has the lead as they navigate this loose horse through the opening quarter mile. Union Lane now driving through toward the rail under Vasquez. Romantic Gizmo situated in third. These top three have gone 4 ahead of Mia's Bobtail, who's clearly fourth.
Birazdan altılı ganyan şablonunu vereceğim.
Then it's a gap of another 3 to For Kicks, who's 5 ahead of I'm That Bird, and Coffee Futures at the back.
Bir videomuz daha kaldı.
Union Lane sent off at 5-2, leads by a length and a quarter. Samoa's now back to second, given more rein to try to get back on terms, but she's now dropping back. So up into second goes Romantic Gizmo, on from fourth and Mia's Bobtail. Anybody running home from the back? No, not really, as they run past the 5/16.
Romantik Gizmo 30 Mayıs'ta start aldı.
Union Lane tries to blow this wide open.
Bu 1600 metre kum pistteki koşuda ikinci olacak arkadaşlar.
She leads by 2. Romantic Gizmo is in range well second.
Ya bir boy boydan az bir farklı ikinci olacak.
These top two have moved well ahead of a third running Mia's Bobtail, who passes Samoa For Kicks at a 1 pace.
Şu an ikincilikte izlediğimiz isim. Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.38.91 1600 metre kum pistte normal zeminde.
Nothing at all from Coffee Futures or I'm That Bird as they reach the head of the lane. Union Lane, less than a quarter of a mile to go and on top by 2.5. Romantic Gizmo still trying for Juarez. These two well clear of the others.
En dışarıdaki safkanın jokeyi yok.
There's a 16th to go. Union Lane is still in front.
Yanıltmasın sizi.
Romantic Gizmo's taking a late surge at her. Union Lane, Romantic Gizmo.
Romantik Gizmo koşuda ikinci oluyor.
Union Lane is hanging on. Romantic Gizmo was second.
Buradaki son videomuz Monja'nın ikinci olduğu koşu. Günün son videosu.
And they're off.
Monja 22 Mayıs'ta bu hipodromda start alıyor arkadaşlar.
Bourbon Trace on the outside breaks for the lead. There goes Long Shot Manja.
1400 metre kum pistte 3 ve yukarı yaşlı dişilere mahsus bir satış koşusu.
Now moving up and blowing to the early lead. Elusive Aura's away with the top flight as well as Rachel's Dream and Bourbon Trace.
En öndeki isim 5 numaralı Yeşil Kep kırmızı formayla start alan safkan.
Now drops back to trail the field. They link up with the main track, and Manja strikes to the lead now by a half a length. Gifted Path attacks to the outside. Second, Elusive Aura is there toward the rail third. Rachel's Dream is right there from between horses. Now racing along fourth, about to be passed by Prospective Moment up on the outside. Back to the inside of Don I Bless, the favorite at this point, racing along seventh. A length and a half clear of They Call Me Lucky. Up between horses now racing along eighth.
Monja
Up on the outside is Her Name Is Star now racing along ninth.
bu koşuda 1400 metre kum pistteki start aldı.
Then we go back to Red Kitten, and Bourbon Trace is far back.
Koşuda ikinci olacak.
That's the 11 of them, but at 25 to 1, Manja and Thomas Mejia off the lead now by some 5.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.25.09 1400 metre kum pistte normal zeminde.
Elusive Aura takes up the chase Second, Adonai Bless. And now the favorite gets the wake-up call and on the move third. From far outside, Prospective Moment is now fourth. But as they turn for home, it's Manja. She's trying to steal off, and she's still well clear. But now Adonai Bless on the outside takes dead aim on the leader and finishing up full of run. Inside the final furlong, here's Adonai Bless now going to the lead. Manja can't hold her off. 5 lengths farther back, her name is Star with a late rally, but it's Adonai Bless winning it off by 2.5.
5 numaralı Monja koşuda ikinci oluyor. Geldik günün altılı ganyan şablonuna.
Manja second.
Altılı ganyan şablonumuz bu şekilde. İlk ayakta Doktor Parker 4 numaralı, 2 numaralı Hal Hill, Hal Rich Legacy öne çıkan isimler. İkinci ayakta 6 numaralı Princess Livia vardı. 1 numaralı Starship Rainer ile ekürü olan. Bu ismi burada tek atı kuponlarınızı bu doğrultuda çatıyı oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Üçüncü ayak biraz karışıktı malumunuz. Fazla at yazmakta fayda var. 11 numara koşudan çıkan at olursa koşma şansı bulacak bir isim. Dördüncü ayağa 2 at yeterli dedik. Dreams of Shirley ve Silver Nina. Beşinci ayak şu şekilde ve son ayakta da bu isim biraz sürpriz. Suzy It's You. Burayı da 3 atla geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar lütfen yorumları ve koşuları beğeniyorsanız kanala abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum.